Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kim Müslümanların derdini kendine mal etmezse onlardan değildir. Mehmet Akif Ersoy merhumun Safahat isimli eserinin iki yüz altmış dokuzuncu sayfasında okumaya devam ediyoruz, gayret ediyoruz. Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile. Alem aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hep makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir. İstemem dursun o payansız mefahir bir yana, gösterin ecdada az çok benzeyen bir kan bana. İsterim sizlerde görmek ırkınızdan yadigar, çok değil ancak necip evlada layık tek şiar. Varsa şayet söyleyin bir parçacık insafınız, böyle kansız mıydı haşa kahraman eslafınız? Böyle düşmüş müydü herkes ayrılık sevdasına, benzeyip şirazesiz bir mushafın eczasına? Hiç görülmüş müydü olsun kaydı vahdet tarumar? Böyle olmuş muydu millet can evinden rahnedar? Böyle açlıktan boğazlar mıydı kardeş kardeşi? Böyle adet miydi bir perva yemek insan leşi? Irzımızdır çiğnenen, evladımızdır doğranan. Hey sıkılmaz ağlamazsan bari gülmekten utan. His denen devletliden olsaydı halkın behresi, payitahtından bugün taş, taşmazdı sarhoş narası. Kurt uzaklardan bakar, dalgın görülmüş merkebi, saldırırmış ansızın yaydan boşanmış ok gibi. Lakin aşk olsun ki aldırmaz da otlarmış eşek, sanki tavşanmış gelen yahut kılıksız köstebek. Kâr sayarmış bir tutam ot fazla olsun yutmayı, hasmı derken çullanırmış yutmadan son lokmayı. Bir hakikattir bu, şaşmaz bildiğin usluba sok. Halimiz merkeple kurdun aynı, asla farkı yok.
Burnumuzdan tuttu düşman, biz boğaz kaydındayız. Bir bakın hala mı hala ihtiras ardındayız. Saygısızlık el verir, bir parça olsun arlanın. Vakti çoktan geldi, hem geçmektedir arlanmanın. Davranın haykırmadan nakusu izmihlaliniz. Öyle bir buhrana sapmıştır ki zira haliniz. Zevke dalmak şöyle dursun, vaktiniz yok mateme. Davranın zira gülünç olduk bütün bir aleme. Bekleşirken gökte yüz binlerce ervah intikam. Yerde kalmış naaşa benzer kavmi için durmak haram. Kahraman ecdadınızdan sizde bir kan yok mudur? Yoksa istikbalinizden korkulur, pek korkulur. on üç Haziran bin üç yüz yirmi dokuz, yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on üç Mehmet Akif Ersoy.